Herkese merhabalar arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok güzel bir tarifle buradayım. Önümüz Ramazan, mutlaka bunu yapmanızı tavsiye ederim. Ben fazlasıyla yaptım. Difrizime koydum. İstediğim zaman sahurda çıkarıp yemek için yemeklerinizin yanına, kahvaltılarınızın yanına gerçekten çok güzel bir çörek tarifi. Şöyle görüyorsunuz görünüşünü. İsterseniz hemen tarifimize başlayalım. Karıştırma kabımın içerisine 1,5 su bardağı soğuk sütümü aldım. Suyla da yapabilirsiniz. 1 çay bardağı kadar da sıvı yağımı aldım. 3 yemek kaşığı kadar toz şekerimi aldım. 1 pakette yaş mayamı ilave ettim. Ve azar azar unumu ilave ediyorum. Bu arada ben biraz fazla yaptım. Ben sizlere şöyle 7-8 adet kadar çöreğin miktarını yazacağım açıklama bölümüne. 2 tatlı kaşığı kadar da tuzumu ilave ettim. Eğer sizler de benim gibi böyle çok yapıp difrizinize, buzluğunuza atmak istiyorsanız bu kadar miktarda yapabilirsiniz. Dediğim gibi ben fazla yaptım ama 7-8 adet kadar bir fırında pişirebileceğiniz, ben 2 tepsi kadar yaptım. Tek bir tepside pişirebileceğiniz kadar miktarını yazacağım ve videomun açıklama bölümüne kullandığım tüm bardak ölçülerimi ve kullandığım tüm malzemelerimi açıklama bölümünde yazacağım. Bir miktar kabımın içerisinde yoğurduktan sonra şöyle tezgahımın üzerine aldım ve detaylı bir şekilde yoğurdum. Şöyle 7-8 dakika kadar yoğurdum. Yoğurmak çok önemli burada. Şöyle yumuşak, ele yapışan bir hamur olması gerekiyor. Bir miktar yoğurduktan sonra elimi artık hamurumdan ayırmak için şöyle 2 kez kadar elime böyle bir miktar sıvı yağ aldım ve tekrar yoğurmaya başladım. Zaten hamur elinizden de kopuyor ve pürüzsüz bir kıvam almaya başlıyor bir miktar sıvı yağ elinizi sürdükten sonra. Toparladım hamurumu. İlk karıştırdığım karıştırma kabının içerisine koyuyorum. Üzerini streçledikten sonra ortalama 40-50 dakika, 1 saati de bulabilir. Çünkü soğuk sütle yaptığımız için buna dikkat edelim. Hamurunuz tamamen kabardıktan sonra ortalama 1 saatte tamamen kabarmış oluyor. O da ısıtınıza da bağlı bu arada koyduğunuz yere. Şöyle görüyorsunuz pürüzsüz bir hamur oldu. Yumuşacık, güzel, hem ele yapışan hem de yapışmayan diyelim, orta derecede bir yumuşaklık. Üzerini kapattım. Dediğim gibi 1 saate yakın mayalandırdım. Şöyle mayalanmış hali de bu şekildeydi. Tezgahımın üzerine un serptikten sonra artık beze haline getirmek için eşit parçalara bölüyorum. Hamur kesme aparatımla.
Tüm bezelerimi aynı boyutta tutmaya çalıştım. Sizler de buna dikkat ederseniz iyi olur. Şöyle görüyorsunuz, küçük bir portakal büyüklüğünde tüm bezelerimi yaptım. Tepsime aldım ve üzerine streç film çektikten sonra 30-40 dakika tekrardan mayalanması için bıraktım. Şöyle görüyorsunuz, bu da tekrardan mayalanmış hali. Artık bezelerime şekil verebilirim. Tepsimi kenara aldım. Şöyle bir tanesini tezgahımın üzerine hafif un serptikten sonra ellerimle açmaya başlıyorum. Çok büyük açmıyoruz. Şöyle bir pasta tabağı büyüklüğünde minik böyle büyüklüğünü avucumun içinde fark edebiliyorsunuz ne kadar büyüklükte olduğunu. Çok çok büyük açmıyoruz. Çünkü bezelerimizi de küçük tuttuğumuz için çok büyük açmaya gerek yok. Şöyle görüyorsunuz. Dört parmağınızı açtığınızda o boyutta olması yeterli olacaktır. Çok inceltmeyin. 5-6 adet kadar bezelerimi açtıktan sonra şöyle bıçağımla şekil veriyorum. Sizler dilediğiniz şekli verebilirsiniz. Ben böyle bu şekli vermek istedim. Üstünde güzel bir görüntü olmuş oluyor. Tabii dediğim gibi siz bunu yapmak zorunda da değilsiniz ama yaparsanız da güzel olmuş olur. Şöyle bıçağımla bu şekli verdikten sonra artık fırın tepsimin içerisine alıyorum.
Son bezimi de şeklini verdikten sonra şöyle sizlere göstereyim. Benim fırın tepsim 5 adet kadar aldı. Üzerlerini kapattım. Streçledikten sonra tekrardan bir 15-20 dakika kadar tepsi mayası için bıraktım. Bunlar da diğer kalan hamurlarımı tekrar açtım ve aynı şekli verip şöyle kenara aldım. Bu çöreğimizin birkaç püf noktası var. İlk tepsimizi yaptığımızda, yerleştirdiğimizde üzerini örtüp bir 15-20 dakika kadar tepsi mayası için bekletiyoruz. Tabii bu arada bütün hamurlarımızı açıyoruz. Onları da tezgahımızın veya başka bir şeyin üzerinde bekletiyoruz. İlk tepsiyi sadece bekletiyoruz. İkinci tepsiyi bekletmemize gerek yok. Çünkü onlar fırında beklerken, pişerken bunlar da beklemiş, ekstra tepsi mayası gelmiş oluyor. İlk tepsi çıktıktan sonra hemen bu açtığımız, hazırladığımız çöreklerimizi tepsimize koyup üzerine yumurta sarısı sürüp fırınımıza atmamız gerekiyor. Onun için tüm hamurlarınızı birden açın. Öyle fırına verin. Buna dikkat edin lütfen. Böyle fırın tepsi tepsi açıp koymayın. Çünkü hani beklemiş olursunuz. Fırınınızın ısısı düşmemiş olur. Buna da dikkat edelim. Fırın tepsimde ilk beklettiğim, ilk koyduğum hamurlarımı şöyle görüyorsunuz. Bir 15-20 dakika kadar tepsi mayası geldikten sonra yumurta sarısı sürüyorum. Hepsini sürdükten sonra susam serpiyorum. Eğer susam çörek otunuz varsa bu da çok güzel bir lezzet ve görüntü verecektir. Ben birini sadece susamlı yaptım. Diğerini de çörek otlu ve susamlı yaptım. Bu arada fırınımda 180-190 arası ısıda önceden ısıttığım fırına verdim. Altı üstü tamamen kızarana kadar şöyle ilk tepsim çıktı zaten. Gerçekten o kadar yumuşak ve o kadar güzel ki anlatamam size lezzeti. Böyle 4-5 gün kadar taze kalacak bir şekilde bir çörek oldu. Yumuşaklığını da birazdan size iç dokusunda göstermiş olacağım.
İlk tepsimi çıkardıktan sonra diğer hamurlarımı da tekrardan tepsime yerleştiriyorum. Üzerlerine yumurta sarısı sürdükten sonra, sadece yumurta sarısı bu arada, içerisine başka bir şey karıştırmadım. Susam ve çörek otumu serpiyorum. Ve fırınıma tekrardan gönderiyorum. Kontrollü bir şekilde pişirin lütfen. Çünkü çok çabuk pişiyor. Hele ikinci tepsi daha çabuk pişiyor. Çünkü fırın çok sıcak olduğu için. Ve ikinci tepsim de pişti. Şöyle puf puf yumuşacık. Pastanelerde bile bulamayacağımız lezzet ve yumuşaklık diyebilirim. Şöyle tamamen soğuduktan sonra sizlere yumuşaklığını ve iç dokusunu da göstermek istiyorum. Gerçekten o kadar lezzetli bir çörek oldu ki mutlaka yapın bunu. Önümüz Ramazan dediğim gibi bol bol yapıp difrizize, buzluğunuza koyabilirsiniz. Akşamdan çıkarın, sahura kadar yumuşamış ve buzu çözülmüş olacaktır. Ya da akşam yemekleriniz yanına, iftara, sahura dilediğiniz zaman yiyebilirsiniz. Ben şimdiden işte dediğim gibi yaptım, difrizime attım. Şöyle yumuşaklığını görüyorsunuz. O kadar yumuşak bir çörek ki anlatamam. Bir poğaçadan daha daha yumuşak diyebilirim. Eğer videolarımı faydalı buluyorsanız videolarımı beğenmeyi ve kanalıma hala abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Şöyle sizlere tekrardan yumuşaklığını göstermek istiyorum. Ve bir tanesini de içerisini açıp da dokusunu göstermek istiyorum arkadaşlar. Açıklama bölümüne yazdığım 7-8 adet kadar bir miktar yazacağım. Eğer ki sizler daha çok yapmak isterseniz yazdığım miktarın 2-3 katını da yapabilirsiniz. Ona göre yapıp dediğim gibi biriktirip difrizinize koyabilirsiniz. Böyle şimdiden yapacak herkese kolay gelsin, afiyet olsun.